Alo baba.
Neredesin lan gene?
Ha işlerim vardı, geliyorum.
Bak Güney burada, bir şeyler konuşacak seninle, veriyorum. Bir dakika.
Ya
Alo.
Neredesin, gelip alayım seni.
nereden çıktı lan o? İstemez, gelirim ben.
Seninle konuşmam gerekiyor.
Hiç bitmiyor zaten konuşacakların. Ne konuşacakmışım benimle? Benim seninle konuşacak bir şeyim kalmadı.
Önemli, önemli.
İşim var dedim sana.
Simay Cemre'yi rezil edecek bugün. Hala işin var diyor musun?
Hoş geldin Güney.
Ne kadar istiyorsun?
<laughs> Önce bir konuşalım, pazarlık sonra.
Ne kadar?
Kalıcı garantiler istiyorum.
Ne kadar kalıcı? Hı? Demek kalıcı bir şeyler istiyorsun ha? Senin üzerinde kalıcı bir şeyler bırakmamı ister misin Simay? Hı?
Zeynep yapmamı söyledi.
Yalan söyleme.
Kuzey tamam, sakin.
Sen çekil lan! Sen çekil. Dediler ki Simay eceline susamış. Ben de dedim ki dünya gözüyle görsem inanmam. Dedim sizin yanlışınız var. Yani Simay böyle bir şey yapmaz. Simay böyle bir şey yapmaz. Simay dedim bana, anama, babama, etrafımdaki insanlara dedim şantaj yapmaz. Çünkü dünyanın neresine giderse gitsin, yerin 7 kat dibine de girerse girsin, ben onu bulur, cezasını faiziyle çektireceğimi bilir dedim mi demedim mi? Hı? Simay. Dedim mi demedim mi? Hı? Hı?
Artık yanlış yapmaz dedim. Yok. Yapmazsın değil mi? Ha? Yok yok. <laughs> Yapmaz. Yapmaz Simay. Öyle bir yanlış yapmaz. Sesini duyamadım senin. Sesin çıkmıyor. Gelmiyor, sesin gelmiyor.
Yapmam.
Efendim?
Yapmam.
Hı?
Yapmam.
Yapmazsın.
Kalk, başın kanıyor.
Dir git.
Bunu yapmaya mecbur bıraktın beni. Simay, bak öfkeni anlıyorum. Canın yandığı için can yakmak istiyorsun. İyi biliyorum bunu. Ama yanlış kişiyle uğraşıyorsun.
Defol git dedim.
Yanlış taraftasın. Ben yine de samimiyetime güvenmen için bunu bırakıyorum sana.
Benimle oynama Güney. Siz daha beni tanımıyorsunuz. Nasıl intikam alabileceğimi bilmiyorsunuz.
Ben oyun oynamıyorum. Al onu. Kuzey'in haberi olmayacak. Bundan sonra da yardım etmeye devam edeceğim. Tamam mı? Sakin ol sadece.
Güney! Lan ne sallanıyorsun yukarıda? Ne konuşuyorsun lan dırdır? Merak etme, bir şey yapamaz bundan sonra.
Senin buradan gittiğini düşünerek yaptı zaten. Artık bir şey yapamayacağını ben de biliyorum. Sen bil istedim işte.
Var mı başka bir şey?
Yok.
Anca gidersin hadi.
Bebeğimiz olacak.
Hayırlı olsun.
5 haftalık.
Aferin size.
Amca oluyorsun.
O doğacak çocuğun inşallah senin gibi bir hıyar olması.
Ne yapacaksın bundan sonra?
Fırına gideceğim.
Hayır, iş olarak ne yapacaksın?
Sana ne lan?
Vallahi hesap sormuyorum. Gerçekten merak ediyorum.
Sen beni merak etme Güney Tekinoğlu. Sen beni merak etme. Sen git holdinginde onun bunun eteğini öp. Benim yukarıya kadar çıkarmış olduğum makarayı ona buna parlak çekerek sat. Sen anca bunu yaparsın. Neye gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun?
Tek başınasın artık.
Ben her zaman tek başımaydım. Ben dışarı çıkabilseydim yine aslanlar gibi hayatımı tek tabanca kuracaktım.
Hala daha böyle bir şey yapabilirsin. Yurt dışına çıkamazsın ama Türkiye'de herhangi bir yere gidersin. Aslanlar gibi tek tabanca hayatını da kurarsın.
Babamı yalnız başına bırakmayacağım lan artık burada. Ben benimle beraber gel dedim.
Bana babamı bahane etme işte. Cemre yüzünden gidemiyorum desene. De.
Sen kaşınıyorsun yine. Senin alerjin tuttu.
İlişkiniz iyice ortalığa döküldü bak.
Lan!
Cemre'nin senin yüzünden kaçtığını Barış bile biliyor.
Lan! Ne ilişkisi lan? Ne ilişkisi?
Onu bırakamıyorum. Ondan ayrı kalamadığım için gidemiyorum desene.
Siktir git. Ya bana sabır ver ya. Bana mukayyet ol ya. Bana mukayyet ol. Bunun dalağını almayayım sokağın ortasında.
Çek. Ne konuştunuz da döndü eve Cemre ha? Ne plan yaptınız?
Lan ben sen miyim tırnaksız? Ben sen miyim? Katakulleye bir tek senin aklın erer. Şirdensiz.
Öyle mi? Yıllarca beni kandırdınız. Sıra Barış'ta değil mi?
Bak Cemre ile benim aramda bir şey yok. Bunu o olmayan kafana koy. Tamam mı? Hadi git.